Merhaba gençler, biyoçeşitliliğin yeryüzüne dağılışını etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi de kıtaların hareketleri, yani kıtaların kayması diye de değerlendirebiliriz arkadaşlar. Eskiden kıtalar bir bütün halindeymiş, Pangea halindeymiş ve daha sonra ayrıla ayrıla bugünkü görünümüne gelmiş arkadaşlar. Bunun en büyük ispatı ne mi arkadaşlar? Bugün yeryüzünün farklı yerlerinde benzer fosillere rastlanması arkadaşlar. Örnek mi? Mesela Amazon bölgesindeki hayvan türüyle Kongo bölgesindeki hayvan türü benzer mi? Evet. Demek ki eskiden bunlar bir bütündü. Kıtalar buradan ayrıldılar arkadaşlar. Mesela Antarktika kıtasında, Afrika kıtasında ve Asya kıtasında aynı fosiller var mı? Evet. O zaman eskiden bunlar bir bütündü arkadaşlar. Yine aynı şekilde Güney Amerika'nın, Afrika'nın, Avustralya'nın, Antarktika'nın ve Hindistan'ın benzer bitki fosillerine sahip olması neyin göstergesi? Eskiden buraların bir bütün olduğunu ve sonradan ayrıldığının göstergesidir arkadaşlar. Evet gençler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.